Deniz'e 3 kişilerdi. Veya YouTube videosu çekmek için kamera takmışlardı. O sırada neyse kendime vücut yapayım da gidip onları birazcık şey yapayım. Vücut yapayım kendime, yaptım. Şimdi de kafamı yapmam gerek. Kafamı da onu da yapmışım. Tamam, şimdi buradan çıkabilirim. Neyse hadi beyler, YouTube kanalı çekerek ünlü olalım. Tam o sırada kameranın. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte meşale çevirmece oynuyoruz. Çeviremedik. Şimdi ona ceza olarak neyse şöyle tamam. Aa, Thanos geldi. Gel, seninle özel bir şey konuşacağız. Tamam. Neyse. Neyse o şey yapayım mı? Bunu kaçırayım da. Devamı gelsin.